Bu egzersizi omurgayı esnetmek ve bacak kaslarımızı esnetmek için yaptığımız bir versiyonu. Öncelikle sağ, sol ayağımızı ileriye uzattık. Sağ bacağımızı bükülü olacak şekilde yerleştirdik. Lastiğimizi bu şekilde tutup omzumuzun arkasından geçirip arkaya doğru açıldık. Öne doğru kapanıyoruz. Hamstringimizin, sol hamstringimizin olduğu yere doğru kapandık. on beş saniye bekleyeceğiz burada. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi bir diğeri. Geldik, sol elimizi sol ayağımıza uzattık. Sağ elimizi yukarıya doğru kaldırıp gövdemi sol sağıma doğru çeviriyorum ve yukarıya bakıyorum sağ elimin olduğu yere doğru. Burada bir on beş saniye durduk. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bu sefer gövdemi kaldırdım. Sol elim sağ dizime dokundu. Sağ elimi geriye doğru açtım, omurgayı çevirdim. Arkama bakıyorum. Burada bir on beş saniye duruyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir ve geriye döndüm tekrardan. Aynı şeyi sağ bacağım için tekrarladım. Sağ bacağım önde uzun, sol bacağım bükülü, dizimi büktüm. Ellerimi lastiğime doluyorum ve tekrar omzumu arkaya geçirip sağ bacağıma doğru kapandım. O on beş saniye bekliyorum yine. Son beş, dört, üç, iki, bir ve geriye dönüyorum tekrardan. Sağ elim sağ ayağımda, sol elim yukarıya uzandı. Gövdemi çevirdim. Boynumla yukarıya bakıyorum. Yine bir on beş saniye. Son beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar kaldırdım gövdemi. Sağ elim sol dizimde ve sol elimi geriye doğru açıyorum tekrardan.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve bu kadar.
Evet, bugün hep birlikte biraz da bebek olacağız. Happy Baby Pose çalışacağız. Öncelikle biz loop band kullanıyoruz ama şart değil. Hani siz eğer isterseniz ayaklarınızın altından da takabilirsiniz. Loop band böyle hani yuvarlak olan bir şey. Onu ayaklarımızın altından geçireceğiz. Kolay olması için onları dışarı atıp bu şekilde yapacağız. Siz isterseniz şöyle bir lastik de takabilirsiniz. Lastiğiniz yoksa lastiksiz de yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle açtım. Bacaklarım açık, ellerim yerde, çenem içeride, chin tuck'ta, belim yerde. Bütün omurgamı ayarladıktan sonra yavaş yavaş bir sağa, bir sola, çok yavaş aynı bir bebek gibi. Dizim hafif dışarı açık. Dizim ayak bileğimden bir çıt daha dışarıda. Bu şekilde biz salınıyoruz sadece. Sinir sistemimize bir rahatlama, gevşeme sinyali göndererek bir zorlantı olmamalı burada. Bu noktada bu tarz lastikler, bantlar, loop bantlar yardımcı oluyor. Çünkü biraz bacak ağırlığına destek oluyor dışarı itmek için, dışarı iterken. O yüzden bunları tavsiye ederim. Sonra burada kalalım. Bir sağ bacağı uzatırken solu bükelim. Pilates'teki Peter Pan hareketi bu. Hani Peter Pan uçarken bacaklarını bir sağa bir sola atıyor. Bir sağ gerdirelim. Bir sol. Bir sağ. Bir sol. Son gerdirmede kalacağım. Bir sağ. Kaldım da birkaç saniye bekliyorum. Açtım açabildiğim kadar. Sonra kontrollü olarak getiriyorum. Son kez bir de sol yapıyorum. Kontrollü bir şekilde getiriyorum. Bacakları birazcık kapatıyorum. Bir dinlendirmek için kendime çekiyorum. Şimdi son olarak uzattım dümdüz. Bacaklarımı açabildiğim kadar kalça genişliğinde açtım. Sonra ellerimi yere koydum. Bacak arasındaki açıklığı tam ayaklar tavana bakarken koruyarak, bacaklarım açıklığı koruyarak gidebildiği kadar sağa gidiyor, gidiyor, gidiyor. En son sağ bacağı koyuyor. Sol üstüne doğru biraz geliyor ve sonra sol bacağı açıyorum. Son noktada kaldırarak bir kere geliyorum. Biraz bu tabii kas olarak yoruyor ama sadece bir kere yapacağız bunu. Açtım, gidebildiğim kadar gittim. Başım mümkünse ortada döndüm sola. Sonra sağ bacağı açtım, açtım, açtım. Kollarımı da kullandım, ittim kendimi. Ve ondan sonra kollarımı da içeri geçiriyorum. Biraz büktüm kendimi. Bir bebek gibi sallanıyorum artık. Bir sağa gidiyorum. Kürek kemiğimin ve leğen kemiğimin üstüne bir sola gidiyorum. Bütün gövdemle yuvarlanıyorum. Bir sağ, bir sol.
Bir sağ, bir sol. Hızlanarak değil, yavaş kendi ritmimde yapıyorum. Bel omurlarım rahatlasın diye. Ve sonra yavaşça lastiği bırakıp bacaklarımı kucağıma çekiyorum. Sağdan sola doğru dizlerimle birkaç daire yapıyorum. Nefes alıp veriyorum. Sonra tam tersi. Soldan sağa doğru birkaç daire yapıyorum. Ah. Nefes alıp veriyorum. Sonra yavaşça bir bacağımı uzatıyorum. Diğer bacağımın altından yakalayarak yavaşçacık kalkıyorum.
Şimdi arka bacak esnemesi için yapıyoruz. Öncelikle sırt üstü uzandım. Lastiğimi de alıyorum. Önce sol bacağımdan geçirdim lastiğimi. Ayağıma taktım. Sağ bacağımı uzattım. Ayağım flex pozisyonda. Sol bacağımın da ayağı flex pozisyonda. Sol elimle tuttum. Gerdim. Sağ elim yerde. Bir on beş saniye burada bekleyeceğim. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Sonrasında sola doğru sol bacağımı getirdim. Dikkat ediyorum, sağ kalçam yere basacak. Burada biraz bekliyorum. Son üç, iki ve bir. Sonrasında yavaşça lastiği sağ elime alıyorum. Sol bacağımı sağa doğru götürüyorum. Ve sol elim bu şekilde döndüm sola, aldım. Bacağım dönmüyor. Dikkat ediyorum. Son üç, iki ve bir. Aldım. Yavaşça bacağımı kendime çektim ve lastiği bıraktım. Sonrasında aynı şekilde sağ bacağıma taktım lastiğimi. Sol bacağım yerde. Ayaklarım flex pozisyonda. Sağ elimle lastiğimi tuttum. Sol elim yerde. Önce bu şekilde düz bir esneme veriyorum. Bekledim. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Sonrasında aldım, sağa doğru bacağımı götürdüm. Sol kalçam kaçmıyor. Sol elim yerde. Burada biraz bekliyorum.
Son üç, iki ve bir. Aldım sol elime lastiği. Sağ bacağımı sola doğru götürdüm. Sağ elimi döndürdüm. Boynumu da döndürdüm. Dikkat ediyorum, sol bacağım dönmeyecek. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bacağımı kendime çekiyorum. Lastiği bıraktım. Şöyle bir bıraktım kendimi, saldım. Nefes aldım, verdim.
Şimdi bel ve sırt esnekliği için puppy pose yapacağız. Lastiğimizi geçirdik koltuk altımıza doğru. Kolumuzu bir tane içinden geçirdik, lastik kaçmasın diye. Diz üstüne çıkıyorum. Bacaklarımı biraz kalça genişliğinde açıyorum. Öne uzanıyorum. Omurgamı, e, bu, benim sırtımı esnetebildiğim kadar esnetiyorum. Orada bekliyorum bir on beş saniye. Şimdi kalkıyorum. Birazcık sol tarafa yürüyorum. Sol tarafta kalıyorum. Aynı şekilde sağ tarafa yürüdüm. Burada bekliyorum on beş saniye. Şimdi yavaşça kalktım. Kendimi ortaya alıyorum. Sağ elimi sol kolumun altından geçirdim ve kolumun altından baktım. Burada bekliyorum bir on beş saniye.
Here and now, before earth and sky, we stand.
We feel the blessing of your infinite love in our bones, in our blood, in our breath, in our hearts.
Kolumu aldım öne. Aynı şekilde sol kolumu sağ kolumun altından geçiriyorum ve kolumun altından bakıyorum.
We open our eyes to see beyond what we have seen before. We open our ears to hear what we could not hear before. Beyond limitation, beyond the beyond. We feel a new story emerging from ourselves and rippling into our
Yavaşça ortaya topladım kendimi. Lastiği çıkarttım.
as waves of love remind us of who we really are.
Sırt üstü yatıyorum. Bacaklar biraz açık, kollar gövdenin yanında.
Dissolve us into what we have always meant to be,
Yaptığımız egzersizin sinir sistemimize geçmesini bekliyoruz.
and the layers between us and who we are meant to be fade away.
Biraz yatıyoruz. Kendimizi serbest bırakıyoruz. Yavaşça nefes alıp veriyoruz.
And suddenly we realize we are all that we dreamed we could be. To see without eyes, to walk without.
Yavaş yavaş kollarımı, ayaklarımı hareket ettirmeye başlayabilirim. Küçük küçük. Sonra yavaşça kalkabilirim gözlerimi açıp.